Bu iki sebi günahsız çocukların annesine babasına ahirette kendilerini bekleyen umutları eylesin. Rabbim sabr-ı cemil nasip eylesin. Ağır bir imtihandır. Çocuk bile olsa candır, insandır ve büyükle hiçbir farkı yoktur. Cenaze namazı önce niyet getirilir. Niyet ettim Allah rızası için hazır olan cenaze namazlarını kılmaya, ki iki tane çocuk olduğu için. Uydum hazır olan imama dersin okunur. Üçüncü tekbirden sonra cenaze duası okunur. Cenaze duasını bilmeyen kardeşlerimiz Allahümme Rabbena atina انظروا بنظر الاعتبار فاعتبروا يا أولي الأبصار الحكم لله واحد القهار الصلاة على Abdillah Abdeyn. Niyet ettim Allah rızası için hazır olan sebi iki çocuk, erkek çocuk niyetine. Dört tekbir ile Allahu Ekber. Allahu Ekber. Allahu Ekber. Selamu Aleyküm ve Rahmetullah. Selamu Aleyküm ve Rahmetullah. Değerli arkadaşlar, birkaç kişi gelsin, herkes gelmesin. Çünkü bu pandemi hastalığı olduğundan dolayı herkes tabuta elini sürmesin fazla. Baş bu taraf. Böyle. Aracı alalım, sağda aracı alalım.